Evet, bugün yağmurlu bir gün. Ee, yağmurlu bir günde daha önce yaptığımız e, bu e, kalıbı sökeceğim. Bugün kalıp sökme günü. Kalıbını sö- burasını sökeceğim, tahtaların hepsini. Sonra e, yaptığımız e, bu alanda şuralardan su kaçağının olduğunu tespit ettik. Şuralardan. E, şu bölgelerden kaçak var. Şuralardan. Bakalım başka bir çözüm e, yoluna gideceğiz. Bugün bu kalıbı sökeyim. Sonra e, şu alt tarafı, şurasını boydan boya şu şekilde şuralarını kazacağım. E, bir yaklaşık yirmi santim civarında aşağı inip temelin bir alt seviyesine geleceğim ki su kaçaklarını e, yok edebilelim. Yoksa şu anda e, eskilerin tabiri var. Anız gibi akıyor şu anda. E, su var. Su geliyor. Su akıyor. Şu şekilde. Şöyle. Su var ama e, tabii yeterli değil. E, suyun fazlası burada. Şöyle kaçak var. Şuralardan kaçaklar var. Şöyle bakıyoruz. Epey kaçak var. E, daha çok toprak suya doymadan e, yani suyun minimum seviyede olduğu zaman da bu işi çözmemiz lazım. Yoksa tabii anlayamayız. Tam olarak su var mı yok mu, nerelerden kaçak olduğunu e, bir ay sonra anlama şansımız yok.
Su işleri. Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, merhaba tekrar e, çeşmemizden. Şimdi bugün e, şöyle bir sorunu tespit ettik yine. E, kot farkı denen e, kot farkı denen bir şey var. Bunun e, şeyini yaşıyoruz. Azizliğini yaşıyoruz diyelim. Şöyle, şimdi suyun çıktığı seviye burası. Çeşmemizin e, seviyesi biraz daha yukarıda. E, yukarıda olduğu için mecburen şimdi borumuzu şuradan alıp e, bir beş santim civarında yukarı kaldırdık mı yetiyor. Çünkü çeşme, çeşmemizde şu anda anız kalınlığında dediğimiz su akıyor. E, borumuzdan Cumhur şöyle biraz daha yakından gösterirsen.
Tabii.
Şimdi şurasını e, görelim. Boru şu anda suyun e, içinde. Suyun içinde çeşmemizde çok az su akıyor. Yani şu haznede dolan suyu çekemiyor. Çekemememizin sebebi kot farkından dolayı. Hafif bir yükseltiden dolayı ancak çeşmemize su gidiyor. Şimdi ne yapacağız? E, borumuzu şu mesafeye, yani bir yaklaşık bir on santim civarında kaldıracağız. on santim kalktığı zaman e, olayı bitirmiş olacağız. Kalıbı çekiyoruz. Şimdi e, nalburdan e, çimentomuzu ve kumumuzu istedik.
E, bunları e, bugün halledeceğiz. Suyu da boşaltacağız. E, boruyu da üst tarafa aldıktan sonra yarın e, bakacağız bakalım tekrar e, ne var. Bu şekilde hep beraber bütün arkadaşlar tecrübe sahibi oluyoruz. E, ileriki aşamalarda yine başımıza bu tür işler gelirse ne olmuş oluyor? Artık çok rahat fikir e, sahibi olduk. E, tecrübe sahibi olduk. Artık başka çeşmelerde de e, bu tür işlemleri uygulayabiliriz. Şimdilik bu kadar. E, nalburu bekliyoruz.
Evet, ekip çoğaldı.
Buraya aktaralım buraya. Buraya aktaralım bir daha.
Harç işi, beton işi.
He?
Daha
Aktaralım buraya bir daha.
Yok yok, olduğu yerde kalır.
iş bitmedi.
<laughs>
Seviye bak. Harç kaydırıyor bir de.
Ama özel e, çeşme işi bu. Hayır işi yapıyor.
Çeşme işi, hayır işi.
Tamam oldu bu.
Evet. Güvenç oldu dedi. Yeri geldi, gülen kapını kaptı.
Önden yap önden.
Güvenç de geldi.
Evet.
Bir gram.
Evet, ekip sağlam. Ekip sağlam. Şimdi nalburdan betonumuz da geldi. Gayet güzel. E, betonu biraz yağlı yaptık ki aradaki ilaveden kaçırmasın.
Yağlı olursa su gitmez mi?
Tabii yağlı olursa su gitmez.
Pekala.
İyice kenarları emdiriyoruz. Çünkü buralardan kaçabilir. Güvenç lan buraya.
Su bu. İğne deliğinden gider diyorsun.
Tabii tabii. Şöyle kalsın.
Oynatma çok.
Tamam, böyle kalsın, bastıracağız. Evet, buraları dolduracağız. İyice yediriyoruz.
Bak ne kadar su geliyor orada belli oluyor.
Tabii.
Görüyor musun?
Çok iyi.
Şu anda hep öyle geliyor. Yukarı taşı attı hep öyle geliyor.
Yarım saat sonra falan şey yapabilir.
Yettim be.
Dur bakalım.
Bak şimdi. Şöyle tık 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 bana şeyinle şu tahtalara vuracak.
He?
Tahtalara vur kenarlara.
Ha, vuracağım. Dur şurasını bir dolduramıyorum.
O şeyin önüne al da böyle önüne vur önüne.
Güvenç sen at biraz daha.
He?
Güvenç aç biraz, at biraz daha şurasını dolduralım.
Akşam yakın oldu.
Evet. Bir gün daha su başında geçti.
Heh, vur oturttu şöyle vur iyice.
Evet. <clears throat> İnce işçilik.
Heh, çok da vurma vallahi patla kalıp da alabilir.
O sivri tarafından şöyle sok sokuversene ön kısımlara.
He?
Şey, sivri tarafından ön kısımlara sokuversene şöyle.
He? Ha, soktum soktum. Onu uçurmuyor.
Bu tarafa bu tarafa. Fatih'in tarafına.
Ha bu aralar oturdu oturdu her yer gitme yer kalmadı. Atamur kadar çok da şey yapma.
Şimdi ona fazla.
Güvenç at sen harcı.
Çok şişirdim ben.
Hı.
Şişti iyice. <laughs> Harç on numara oldu.
Evet, güzel oldu harç. Heh.
Tam boru artık durdu. O baş tarafı o önemli. Ha, oraları moruk.
Güvenç var mı daha?
Ağaç var ya.
Şurada, şurada. Heh. Şunun dibine. Şurasını iyi yapmamız lazım.
İnşallah o köşeden kaçırmaz ama oraya kadar zaten dolduğu zaman şu taşın seviyesine geldiği zaman su dol şey yapacak zaten, boruya girecek.
Evet, evet. Hı?
Taşın seviyesine geldi mi boruya girecek su.
Evet. Güvenç şuraya da.
Ben o boruyu tıkamadın mı?
Nereye? Nereye?
Dolsaya dolsaya niye tıkamadın?
Hayır, hayır. O yok, yok, bu- aksın aksın. Şuraya.
Halka derinleşti.
Belim ağrıdı.
<laughs> Ee, hızlı hızlı paldır küldür yap.
Evet Güvenç Bey, ne diyorsun? Çerkez Bey.
Vallahi bu işten ince iş diyorum. Semih'in beli ağrımış.
Bu işler adamı şişler mi diyorsun?
Var mı Güvenç başka? At acı içine.
Semih kardeşime yardıma geldik.
Bakalım ihtiyarlanınca gelip buraya bakacağız mı?
Ha, değil mi? Gelirsin tabii yani.
Bu su buraya bir çıkarsa müthiş olacak. E altmış lira bak.
O oraya bir çıkarsa var ya. Yani dostum o su oraya çıkarsa.
Çalışmalara devam.
Bugünkü işimiz yamuk borunu açmak. Demirle demiri götürüyoruz. <laughs> Evet Fatih, nasıl oluyor? Faaliyet devam.
Çalışmalar devam.
Evet, taşı karşıya koyduk mu en azından yolu açacağız artık. Dün betonu yükselttik. Suyun kot farkını azaltmak için. Bugün suyun dolmasını bekliyoruz. İki tane boru gözüküyor. Alttaki boru suyun içinde kaldı zaten. Üstteki boruya yaklaşık bir on santim civarında bir yükseltiye ihtiyaç var.
Yok, ellettiler mi?
Neresi dayı? Şey, direğin dibine mi? Evet, bakalım oraya ya. Evet. Doğru.
Beş dakikalık iş ya.
Aynen.
Baktım bir.
Tamam, şimdi işimiz bitince dayı o zaman şey yapalım. Açarız orasını.
Bakalım bakalım hemen.
En azından.
Sanki öyle bir şey var.
Evet.
İnşallah derinde değildir.
Evet. Derinde, çok de, derinde değildir. Burası kot farkı uygun ya.
Ya şu, şu, şuraya açtım bak. Şuraya boruyu açtım. Bırak tamam. Boru açık ya.
O açık açık Fatih.
Nerede boru yeri belli mi? Boru işte burada ya. Yok. E, boru orada da demir boru var ya şurada.
Hadi tamam, demir boru şey değil ya o kadar.
Görmeyeceğim yamulmuş mu değilmiş diye. diye, diye.
Tamam tamam.
Tamam tamam. Kürekle kürekle.
Semih bak şimdi burada olacak olan iş. Bu demir boruyu biraz yukarı kaldırıp burada burada akıntı yapılacak. Oradan eğim, eğim verecek buraya. Orası çok düşük oraya bakınca şimdi.
Evet evet düşük.
Çok dikinecek oraya. Altını yükseltecek. Hayır öyle olmaz mı öyle?
Olur. Olur. Sağlam olsun. Evet arkadaşlarla birlikte bugün boruyu artık bağladık. Hava da bastık. İçindeki eski borudaki tortuyu da attık. Bakalım suyu bekliyoruz artık.